Tamam.
Merhaba sayın sevgili doğa severler. Sürekli akış sistemini Ar-Ge çalışmaları tamamlanmak üzere sistemimizi kurmaya başladık. Şu anda dünyanın en gelişmiş teknolojisini kullanıyoruz. Daha doğrusu biz solucan humusu üretiminde dünyanın en gelişmiş teknolojisini kurmaya başladık. Sistemimiz şu anda görüntülerde gördüğünüz gibi yaklaşık 250 metre galvaniz boruyla yapılmış serpantin boruyla iklimlendirilmesi yapılmaktadır. Seramızın boyu 30 metre. Seramızı straforlarla izole ettik. Edirne'de üretim yaptığımız için kışın yaklaşık eksi 31-35 derecelik bir soğuğa maruz kalıyoruz. Bunun için sistemimizde iklimin, yani havuzların içindeki ısının 21-25 derecede olması için sistemimizin içine serpantini yerleştirdik. Bu sürekli akış sistemi. Yemlemeyi üstten yapacağız, devamlı üstten. Alttan da devamlı kesim yapılacak. Kesim yaklaşık bir 10-15 gün sonra başlayacak. Bunları değişik periyotlar halinde çekip siz değerli izleyicilerimize sunacağız. Sistemimizin yüksekliği 1 metre 10 santim. Seramızın genişliği 6 metre. Yüksekliği 3 metre. Uzunluğu 30 metre. Bir seranın maliyeti yaklaşık olarak 3,5-4 milyar lira. Şu anda gördüğünüzün havuzun maliyet fiyatı da metrekaresi 1,5 milyon lira. Yani eski parayla nasıl söyleyeyim ben onu biraz karıştırıyorum. 1500 lira bir metrekaresinin maliyeti, çiller sistem dahil olmak üzere. Bu çilleri de biz kendimiz üretiyoruz. Yani şu anda gördüğünüz sistemin tamamının Ar-Ge çalışması bize aittir. Ve dünyadaki bütün sistemlerden daha ileri bir sistem kurduk. Her şeyi otomatik olarak nasıl alırız, manuel olarak nasıl alırız diye tasarladık. Vatandaşın kesesine göre bir sistem kurmaya çalışacağız. Yaklaşık 45 metrekare olan havuzumuza 2,5 milyon civarında solucan bıraktık. Yani metrekareye 50 bin civarında bir solucan. Bu da Günlük 1,5 ton civarında, 1,5 1800 kilogram civarında bir gübre üretimi demektir. Bu da yani burada gösteriyor ki biz haftada bu havuzdan haftada 7-8 ton civarında gübre keseceğiz. Sistemimizi Ar-Ge çalışmaları bittiği zaman daha teferruatlı bir şekilde çekeceğiz. Şu anda test aşamasında olan sistemin çalışma sistemi aşağıda gördüğünüz gibi bir dalgıç pompayla boruların su kaçırıp kaçırmadığını kontrol edeceğiz. Tabii solucan seviyesi hala borulara gelmedi. 15 gün önce bıraktık gübreyi havuzlara. Şu anda yaklaşık olarak 40 santimetre bir kalınlığa ulaştı. Bir 15 santim sonra ısıtma soğutma sistemini devreye sokacağız. Zaten kış geldi. Bugün 2 Kasım 2012. Bir ay sonra artık dondurucu soğuklar başlar. Bu dondurucu soğuklardan inşallah biz 12 ay boyunca solucan üretimi ve solucan gübresi üretimine devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.